Merhabalar. Bugünkü konumuz çocuklara geleceği kodlayalım. Çocuklarımıza geleceği kodlayabilir miyiz? Acaba önce kendimize mi kodlama yapmamız lazım? Ya da böyle bir şeyin gerçekliği var mı? Kodlama olunabiliyor mu? Sadece eğitimlerde, derslerde mi oluyor? Bu tamamıyla bir kelime. Biz bunu biraz daha açarsak ve nasıl uyguladığımıza bakarsak şöyle kısaca bir anlatalım. Yeni doğan bir bebeğin beyni nasıl çalışacağına dair bilgiye sahip bir şekilde doğuyor. Yeni doğan veya anne karnında olan diyelim bebeğin beyni 250 bin yeni beyin hücresine sahip bir şekilde doğuyor. Yani her türlü ortama ve her türlü imkana karşı neler yapacağına, neler öğrenmesi gerektiğine sahip bir bilgiyle doğuyor. Örneğin bebeğimiz doğdu ve birkaç yıl sonrasında hangi müzik aletini çalmak istiyorsa, hangi sanat alanıyla ilgilenmek istiyorsa bunun altyapısı, bunun donanımına dahi sahip bir şekilde doğuyor. Sadece bunu geliştirmek, bunu ilerletiyor olabilmek tabii ki onun yapacağı becerilere göre daha hızlı ilerliyor. Yani beynimiz bir kas gibi ise bu kas grubunu ne kadar çok çalıştırırsak beyin de o kadar çok gelişiyor. Çocuk beyni dünyada olan biten her şeyi keşfetmek istiyor. Çocuklar hep böyledir ya, uzayı merak eder, dünyayı merak eder, yerin altını merak eder, hayvanları merak eder falan. Hep böyle bir merak ve keşifle dolu. Neden? Çünkü bu onun her şeyi öğrenmek istemesiyle alakalı. Yani 10 yaşına gelmiş çok soru soran bir çocuk yoktur. Ama 5 yaşında, 4 yaşında her şeyi soran çocuklar vardır. Artık of ne cevap vereceğim bilemiyorum dersiniz. Bu onun öğrenme isteğiyle, yani istem dışı nöronlar vın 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 çalışıyor böyle ve devamlı her şeyi sizden öğrenmek istiyor veya etkili iletişimden veya işte böyle iletişim araçlarından falan öğrenmek istiyor ama bir şekilde öğrenmek istiyor. Zamanla çocukların beyni, hani diyoruz ya bu çocuk küçükken çok iyiydi, bir anda öğrenmemeye başladı, işte soru sormamaya başladı falan. Çocukların beyni mıknatıs gibi mi, zamanla donuklaşır mı diye soruyor bana genelde anne babalar. Evet, bu şöyle bir şey: sizin öğrenme veya öğretme isteğiniz yaşam şartlarınıza, hayat standartlarınıza göre kötüleşirse, istememeye başlarsanız evet o da istememeye başlar. Ama çocuk ya da yetişkin beyni her iki yönde de gelişebiliyor. Şöyle düşünelim, çocuk beyni veya insanın beyni, hani ben beyin bilimci ya da nöroloji uzmanı değilim ama öğrendiklerimiz ve çocuk gelişimiyle ilgili öğrendiklerimizde dıştan içe doğru ve içten dışa doğru öğrenme eğilimleri var. Dıştan içe doğru duyularımla olan, gözlerimle gördüğümü öğrendiğim, işte kulağımla duyduğum, burnumla kokladığım, Bu bizim tercih ettiğimiz öğrenme stilleri ama beynimizin değil, çocuk ya da yetişkin fark edebiliyor. Bunlar beynimizin her yönde zenginleşmesini sağlıyor. Yani işte görerek öğreniyor, duyarak öğreniyor falan. Yani bunlar normal hayatın içinde olan standart şeyler. Bir de beynimiz ve bence en önemli kısmı, kodladığımız kısmı, beynimiz hayal ederek de öğrenebiliyor. Şöyle bir örnek vereyim. Örneklerle daha iyi anlatıyoruz çünkü. Örneğin bir spor salonuna gittik. İşte çok güzel kardiyomuzu yaptık, işte ağırlığımızı kaldırdık falan, terimizi attık, toksinimizi attık, böyle süperiz çıktık. Beynimiz süper bir haz duygusu gelişiyor. Hani diyorlar ya, bir endorfin salgılıyor falan. Aynı duygu durumunu gözlerimizi kapatıp sanki o salona gitmiş gibi, o aleti kaldırırken yaşadığımız güçlük, işte o spor salonunun kokusu, yani o duyguyu hissedersek eğer beynimiz aynı haz duygusunu üretebiliyor. Ha, kalori yakıyor mu onu bilmiyorum <laughs> açıkçası ama aynı duyguyu hissedebiliyor. Bu doğaçlama olur, bu dramatize olur, işte gözlerinizi kapatarak hayal ederek olur ama bir şekilde beyin o anı sanki oradaymış gibi yaşıyor. Zaten yaşamış olmasa siz o derin duyguya girdiğinizdeki yüz ifadelerinizi yansıtamıyor olursunuz. Ya bu sebeple ki aslında çocuklarımıza hayal kurdurmak, hayal kurarak çocuklarımıza kodlama yapıyor olabilmek çok önemli. Peki nasıl yapacağız bu kodlamaları? Çok basit aslında. Bunun için bir malzemeye ihtiyacımız yok. Bunun için bir paraya ihtiyacımız yok. Örneğin ki çocukların uykuya geçiş saatlerinde. Hani böyle yatağa yatarız, ona masallar, hikayeler anlattığımız bir zaman dilimi vardır. Yoksa da olmalıdır. O ayrı bir konu. Gözlerimizi kapatalım. İşte mümkünse yan yana yatalım, uzanalım ve hayal etmeye başlayalım. İşte kış mevsimindeyiz. Kar yağıyor, çok soğuk, ne yapalım, çok üşüyorum. İşte hemen cevap verirse şapka takalım, işte soba yakalım, ateş yakalım, eldiven takalım falan falan falan. Yani bırakın zaten gözü kapalı da olsa size cevaplar veriyor olabilsin ve o anı yaşıyor olabilsin. Belki gözünü kapatmaz, size bakar, annem ne yapıyor, ne ediyor diye. Önemli değil. Siz o duyguyu yaşıyormuş gibi üşüdüm ay ya da çok sıcak gibi mimiklerle de destekleyebilirsiniz bu anı. Uzatabildiğiniz kadar da uzatın. Mesela benim burada vermek istediğim mesaj oğluma tarhana çorbası içirmek. Dışarı çıktık, işte karda oynadık, üşüdük, eve geldik, içimiz ısınsın, ne yesek, ne içsek acaba? Tarhana Ben orada bütün duyguyu vereceğim zaten. Tarhana çorbası içmişim, yanaklarımdan böyle süzülmüş, ay çok faydalı. Sanki Temel Reis'in ıspanak yerken ki o güç gösterisini, o çizgi film halini hepimiz biliyoruz. Yaşıtlarımız olduğumuzu düşünerekten aynı ona o mesajları vermişim. Bu çok basit, bu bir yemekle ilgili bir olaydı. Ve devamlı ona da hareket halinde olan bir duygu durumunu anlatmaya çalışıyorum. Yani işte ayaktaydı, oturdu, dışarıda oynadı, hareket etti. Yani orada vermem ne gerekiyorsa o mesajları veriyorum ona. Örneğin çocuklarınızın kulakları hiç üşümemesi gerekiyor mesela. Orta kulak iltihabı sorunu var. Devamlı bu nüksediyor her kış. Devamlı ona orada işte kulaklığımızı da kapattık, atkımızı da sardık. Şimdi hazırız falan. Neden kulaklarımız üşümesin falan. Ay üşürse hasta olur değil. Kulaklarımız üşümesin. Yani olumsuza çevirmeyelim mümkünse. Çünkü beyin bu hareket olayını açarsak beyin hareket halindeyken çok daha çabuk öğreniyor. Bakın böyle ünlü uzmanlara, doktorlara, işte ne bileyim CEO'lara falan hep böyle ayakta bir şeyleri anlatmayı tercih ederler. Keza ben de öyle şu an oturarak evde anlatıyorum ama ayakta hem daha çok aklıma gelir her şey ve daha da çok fikir üretirim. Beyin hareket halindeyken çok daha iyi öğrenir. Bu arada biz bu uygulamayı yaparken gözümüz kapalı mı olsun, açık mı olsun? Şimdi 3 yaşındaki çocuğa gözü kapattıramazsınız falan filan, sorun değil. Bir de şöyle bir an vardır. Şimdi o uykuya geçiş anı alfa modu. Bir de böyle çocuğunuzu uyutursunuz da ay dalmadı dalmadı dalsın öyle yatağına koyacağım falan deriz küçükken. İşte o tam dalmak üzerindeyken, yani teta frekansındayken diyoruz. Orada da size tepki versin vermesin. Sanki siz boş bir duvara masal anlatıyormuş gibi düşünseniz de aslında çocuk orada kayıt bölümünde. Orada ne istiyorsanız anlatıyor olabilirsiniz. Yani konunuz neyse, korkusuysa diyelim ki sokağa çıkıp bir köpekten korkuyor. İşte Ali bugün sokağa çıkmış, sokakta bir minik köpekçik görmüş, onu boynundan sevmiş, işte kulağından sevmiş. Verin, ay o köpeği çok sevmiş, hiç korkmamış. Neyse vermek istediğiniz, sonu yok bunun, örnekleyebilirsiniz. Tam o anda vermek istediğiniz öğüt, tavsiye, mesaj neyse hikayelerle verebilirsiniz. Her gün hayal kurma çalışması yapın. Çünkü beyin geleceği hayal ederse yaşar. Bakın şu an hepimiz çocuklarımızı iyi şeyler üzerine büyütüyoruz. Yani hiçbirimiz çocuğumuz için demiyoruz ki kötü bir evlilik yapar, yarın öbür gün şöyle bir hastalık sorunu olur falan filan, yani artık uzatmayayım değil mi? Hepimiz inşallah maşallahlarla bu işi sürdürüyoruz ama o inşallah maşallahları da desteklemek gerekiyor. Olumlu.
Yani Einstein'ın bir sözü var, hayal gücü bilgiden daha değerlidir diye. Demek ki çocuklarımıza hayallerini kurdurmalarına izin verirsek, kendi hayallerimizi onlarla paylaşırsak çok daha güzel geri dönüşler alabiliriz çocuklarımızdan ve geleceğe yön verme konusunda da çok daha başarılı şeyler olabilir. Mesela şu an kendinize bir sorsanız hayatın bundan sonra kalan bölümünde seni neler beklesin istiyorsun ya da neler yaşamak istiyorsun, neleri başarmak istiyorsun diye. Hiçbirimiz kendimizle ilgili kötü şeyler düşünmeyiz, değil mi? İnşallah üniversiteyi bitiririm, işte yok tezimi yaparım, yok iyi bir ev alırım falan filan, neyse hep olumlu şeyler ama iş bunu uygulamaya gelince nedense bazı şeylerde çok karamsar olabiliyoruz. Olumsuz cümleler kurabiliyoruz. Çocuklarımıza da aynı şeyleri yapıyoruz. Biz bunun yapılmasını istemiyoruz. Yani hayal kuralım, hayal kurmasına izin verelim ve güzel güzel hayaller olsun. Örneğin hayal kurmanın ve kodlamanın ikinci evresinde onun söylemlerine, neler paylaşmak istediklerine de izin verelim. Mesela yine bir hayal kuruyor olalım kısaca. Yani hayal kurma örneği pratiği yapıyorum size. Yani hayal kurmak ne demek, puf, ne diyor bu <laughs> demeyin yani açıkçası. Mesela örneğin Ali diye bir çocuk varmış. Bu Ali 15 yaşına gelmiş, çok güzel bisiklete biniyormuş. O kadar güzel bisiklete biniyormuş ki yarışmalara katılmış. Ailesi onu desteklemeye gitmiş. Herkes onu alkışlıyor. Arkadaşları onu alkışlıyor. Ali, Ali diye bağırıyor. Ve Ali yarışmada ikinci oluyor. Ona bir güzel hediye veriyorlar, bir güzel kupalar veriyorlar. Henüz birinci olamadın ama, burada henüz çok önemli. Henüz birinci olamadın ama ikinci olduğun için seni tebrik ediyorum diyor annesi, koçu, arkadaşları. Burada çocuğa hangi duyguyu vermek istiyorsanız da verin zaten. Seninle gurur duyuyorum, senin yanındayım, ne kadar da başarılı oldun, seni tebrik ediyorum, seni takdir ediyorum, sana çok güveniyorum, bu yarışmalarda çok çok daha ileriye gideceğine güveniyorum falan filan. Ama asıl Ali'nin buradaki sorunu neydi biliyor musunuz? Diyelim ki 3 yaşında 5 yaşındaki Ali'yi siz ileriye yıllara götürdünüz ve hayal ettirdiniz. Bisiklete binmekten korkuyordu. Ya da skuter'a binmekten korkuyordu. Düşmüştü, ayağını kırmıştı, işte dizi kanamıştı falan, değil mi? Onların hepsi ona kötü şeyleri çağrıştırıyordu. Ama siz ona güzel bir hayal kurdurdunuz ve Ali'nin böyle düşünüyor olması, olumsuz ve karamsar düşünüyor olmasına engel oldunuz. Düşünsenize bunu her gün, her gün yaptığınızı. Eminim Ali bir gün bisiklete binmek için çaba gösterecektir ve belki de Ve belki de bisiklet onun için vazgeçilmez bir şey olacaktır. Burada önemli olan şu da var tabii, hani hep bu tür yarışmalar, işte bu tür hikayeler, hayallerde onu birinci mi yapacağız, şampiyon mu yapacağız? Asla öyle bir şey yok. Onu da savunmayalım. Çünkü birinci olmayı da sonuncu olmayı da bilmek zorunda çocuklar. Ama şöyle bir yaklaşımımız olacak. Başımıza ne gelirse gelsin, sen henüz birinci olmamış olabilirsin. Bakın, henüz çok önemli bir kelime. Ama senin daha iyi başaracağına, daha güzel şeyler yapacağına çok eminim. Henüz. Henüz ayakkabılarını bağlayamıyor olabilirsin. Henüz yemeğini kendin yiyor olamayabilirsin. Henüz. Henüzle ilgili kelime. Bunu ona verin. Hayır sen yapamazsın değil. Henüz yapamıyor olabilirsin. Yani bunu zaten normal hayatımızda da kullanıyor olabilsek kendimizi de değiştirmeye başlıyor olacağız aslında. Bu benim için bir örneklemeydi. Bisikleti fobisi olan, bisikletten düşmüş, ayağında kan görmüş, çok korkan. Hepsi birbirine bağlıdır çünkü bunların. Gibi gibi durumlar. Hayal ederek, hayal kurarak bunları yapabiliriz. Yeter ki vazgeçmeyelim. Yani bunu bir gün yaptık, bıraktık. Böyle bir şey yok. Böyle bir mucize yok yani. Her ilacı en az 5 gün antibiyotikse maksimum bir ay kullanın falan diyorlar. Bunu da öyle düşünelim. Yani bir ilaç gibi bir yöntem, bir tedavi, bir sistem, bir metot bu ve süreklilik arz etmesi gerekiyor bunun alışkanlıkların davranışa dönüşüyor olabilmesi için 21 gün kuralı çok önemli. Yaratıcılığın hayal gücünü de iyiye kullanmalı. Zihin hep kötüye çeker. Biz hep iyiye kullanmak durumundayız. Ama bu kötü vesveseler var ya, bunları bir arındırmak lazım kendimizde. Özellikle anneanneler, babaanneler, dedelerde vardır. Beynimiz negatife çok eğilimlidir zaten. Sözünüzü keser, hep araya olumsuz kelimeler koyar. Beyin yapar bunu siz istemeseniz de. Ve her seferinde acaba mı falan deriz. Yani bir şeyi 40 kere söylersen olur, evet olur. O zaman bırakın şöyle deyin. Örneğin benim oğlum doktor olacak. Benim oğlum avukat olacak. Benim oğlum iyi bir insan olacak. Benim kızım çok başarılı bir avukat olacak. Örnek veriyorum. Yani bunu 16 yaşında avukatlık öğrencisi, üniversite öğrencisi olan kızınıza da diyebilirsiniz. Yani illa küçük yaş grubunda düşünmeyin. Önce siz inanacaksınız ki zaten sonra o inansın. Ya da önce siz kendiniz güveneceksiniz başaracağınıza ki o da size inansın. Ve unutmayalım ki bizim ya da çocuklarımızın, gençlerimizin kafasında en çok ne düşünürsek hayatında da onu yaşar. Yani siz çocuğunuzun hep hasta olacağını düşünürseniz o çocuk hep hasta olur. Yani sakındığımız göze çöp batar hesabı bizi bulur.
Videom çok uzun oldu. <laughs> Çok kere durdu, kesti, bir daha başlattım falan. Bayağı uzun sürdü. Bunları ben aslında size canlı yayında anlatmayı tercih ediyorum. İlerleyen zamanlarda böyle küçük küçük canlı yayınlarda eğitimlerimiz, online seminerlerimiz olacak. Beni takip etmeye devam edin. Aslında daha söyleyeceğim çok şey var. Ben böyle konuşmaya başlayınca kendimi susturamıyorum gerçekten. İçimizden geliyor herhalde. Çocuklarla ilgili şu an konuşabilecek çok şey var. Neler konuşabiliriz mesela? Çocuk ve deprem korkusunu konuşabiliriz. Hayal kurarak bunları minimalize edebiliriz. Çocukların şu an tablet, televizyon gibi teknolojik aletlere bağımlılıklarından ötürü karşılaştıkları iletişim sorunları var. Yani hadi bahçeye çıkalım diyorsunuz, çıkmıyorlar. Hadi gel seninle şunu oynayalım diyorsunuz, oynamıyorlar. Neden? Çünkü diğer taraftan onu çeken hareketli güzel bir şeyler var ve o tarafa yönlenmek istiyor. Sizinle iletişim kurmuyor. Yalnızlar, sizi tersliyor. Ergenler bir türlü, küçükler başka türlü. Bir tarafta da anne profili var. Tabii ki haklıyız, evdeyiz, evden çalışıyoruz ya da çalışmıyoruz, ev hanımıyız. Yapabilecek bir sürü şey var ama peşimizde de anne anne diye dolaşan çocuklar var falan filan. Yani çok zor bir durum ama hayat bir sınav. Bunu da yaşayacağımız, bunu da göreceğimiz varmış demek ki. Ben hep söylüyorum çocuklarımızı Survivor çocuğu gibi yetiştirelim diye. Şu an onların Survivor çocuğu olmaya ihtiyacı var. Biraz mücadele etmeyi, birçok şeyle baş ediyor olabilmeyi öğrenmesi lazım. Yani iyi resim yapmak zorunda değil, çok güzel puzzle yapmak zorunda değil. Ama deprem olduğunda kendini nasıl korumasını bilmek zorunda. Bu okulda da öğrenilebilir. Bunu siz de öğretebilirsiniz. Ve en güvendiği kişiden öğrendiği zaman çok daha etkin olur. Her şeyin bir takviyesi, her şeyin yerine koyulabilecek bir ikinci alternatifi var. Yani söylemimde de olduğu gibi birinci sınıfı bitirip de okuma yazma bilmeyen çocuk yok. Bazı şeylerin geri dönüşü de yok, katılıyorum size. Ama şu an bakın dünya böyle gitmiyor. Şu an bir virüs var, ne olduğunu bilmiyoruz. Biz şu an bunu, ben 40 yaşımda yaşıyorum, siz belki 50, işte o da 5 yaşında yaşıyor. Ama 10 yıl, 20 yıl sonra nelerle karşılaşacağımızı bilmiyoruz ama öğretebiliriz. Nasıl mücadele edeceğini, kendini nasıl koruyacağını, sokakta aç kaldığı zaman ya da bir ormanda tek başına kaldığı zaman neler yapıyor olabileceğini öğrenmesi lazım. 5 yıl önce böyle bir şey başımıza gelir mi dediğimizde filmlerde olur diyorduk ama şu an onu hepimiz yaşıyoruz. Dikkat edelim, dikkatli büyütelim, sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın.